Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efektleri deniyorum serisinin part birini az önce yükledim. Şimdi de part ikiyi çekiyoruz. Dediğim gibi önceki videoda dediğim gibi bu serinin part ona kadar gitmesini istiyorsanız lütfen videoya destek verin. Abone olun, like, like atın ve yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi bu, bu efektin amacı şöyle, böyle kendi ismimizi yazıyoruz. Ben yazayım. Daha sonra burada göz, gözüken tike basıyoruz ve e, ismimiz ne kadar nadir onu öğreniyoruz. Benim ismim ne kadar nadirmiş, dirmiş, dirmiş. Bak, bakın en orta, en orta, en orta seviyedeymiş benim ismim normalde. Arkadaşlar bunu da böyle bir seri halinde getirmeyi düşünüyorum. Şu şekilde yapacağım. Siz yorumlara yazarken şey de yazın. Hangi, hangi adınıza sahip olduğunuzu da yazın. Örneğin diyelim ki Mehmet. Mehmet yazacağım ben Mehmet diye. Ne kadar nadir onu göreceğiz. Dediğim gibi eğer eğer, eğer video hoşunuza giderse like atın, abone olun ve isimleri yorum isimlerinizi yorumlarınıza yazın. Ben belki senin de ismin şu anda yorumlar şimdi sonraki bölümde çıkabilir. Kim bilir? Bilir. Bilir. Lütfen abone olup like, like atıp yorum yorum yapıp bildirim ziline tıklayıp açmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.